Hep gelip gövdemi taşın altına koydum. Bugün de kulübümün en zor zamanında bu yüce makama adayım. Beşiktaş'ımız tarihinde görülmemiş şekilde bir senede 100 milyon euro borçlandırılmıştır. İşte son bir yıldaki rezaletlere neden olanlar bu yüce yüce makama kaçarcasına bırakmış ya da Beşiktaş'a verdikleri zarara rağmen hodri meydan diyerek Beşiktaş başkanlık makamına aday olmuştur.
Gözlerinize bakarak kendime bu soruyu soruyorum. Ben ne yaptım? Ben de orada değil miydim? Benim için geçmişin devamı hain, darbeci dediler. Çok içime attım, üzüldüm ama karşılık vermedim. Biraz önce yine Sayın Adalı kalkışma sözünü kullandı. Herhalde Türkiye Cumhuriyeti'ndeki en demokratik darbeci ben oluyorum. Seçime gelir gelmez olağanüstü seçim kararı alıyorum.
Beşiktaş adını kayyum ile birlikte ananların bu camiada yeri yoktur. Bugünden itibaren bir daha sizi kimse kandırmayacak. Karşınızda Beşiktaş'ta yatıp Beşiktaş'ta kalkan bir başkan olacak. O futbolcuyu ben aldım, o birini almadım. Şunu yapacaktım, izin vermediler. Bunu dedim, dinlemediler. Devri kapanmıştır. İkinci başkanlık döneminde bu vahim tabloyu yaratan, kendi ifadesiyle Beşiktaş'a verilen zararın karşısında duramayan bir aday Beşiktaş'ımıza nasıl liderlik edecek?
Hatasız mıyım? Tabii ki hayır. İlla ki hatam olmuştur. Hata yapmayan insan hiçbir şey, hiçbir icraat yapmayan insandır. Ancak şundan eminim. Benim Beşiktaş'a tek bir yanlışım dahi olmadı, olamaz.
Bugün içinde olduğumuz problemi onu yaratanlarla düzeltemezsiniz. Kendisini ibra etmeyecek zihniyetle yola çıkamazsınız. Beşiktaş'a bugünleri yaşatanlar, kendi parasının peşine düşenleri, Beşiktaş'ın tesislerine kendi kuruşları için göz dikenleri, kendini ibra etmeyeceğini itiraf edenleri tercih etmeyeceğinize inancım tamdır. Bu kutsal görevi kimlere vermeniz gerektiği ortadadır.
Sürekli sinirli, gergin, polemikten beslenen, bel altı vuran Beşiktaş başkanına sen kimsin diyecek kadar kontrolü kaybeden birini mi istiyorsunuz? Yoksa hedeflerinden biri tüm Beşiktaş başkanlarını aynı sofraya davet edecek kadar cesaretli birini mi? Beşiktaş'ın armasının peşinde şov yapmak için düşmedim. Rakibimin projelerini bürokrasi sopasıyla baltalamadım. Kendi seçtiği renkli bir takımın taraftarı yönetim kurulu üyesinin üzerinden yüklenmedim.
4 yıldır Kasım ayında havlu atan futbol takımımızı yeniden inşa etmek için tüm planlarımız hazır. Takımımızın eksik ve ihtiyaçlarını biliyoruz. Yapmamız gereken takviyeler ve atacağımız adımlar hazır. Ara transferde yapacağımız transferler sponsor desteğiyle kasamızdan bir kuruş dahi çıkmadan yapılacak. Scouting konusunda dünya çapında bir futbol aklı Beşiktaş'a gelmek için bizim göreve başlamamızı bekliyor.
86,8 milyon euronun Beşiktaş'ın kasasına girmesi için güç birliği yaptım. Ve maalesef dün duyuyoruz ki bir inşaat firmasının patronu Sayın Başkan adayı tarafından aranaraktan niye böyle bir açıklama yaptın? Derhal Twitter'da bu açıklamayı düzelt şeklinde tehditte bulunulmuştur. Bu güçlü tablo bazıları için hayal olabilir ancak benim için gerçek. Ümraniye'nin havası tamamıyla değişecek. Bu sadece Feyyaz'ı kovmadım, Feyyaz Hoca bizle beraber. Bu sadece parayla olabilecek bir şey değil.